Sevgili hastalarımız, bugün size HoLEP dediğimiz holmium lazerle prostat enükleasyon lazer tedavisinden bahsetmek istiyorum. İyi huylu prostat büyümesi erkeklerin 3'te 2'sinde görülebilen oldukça yaygın endemik bir hastalık. Dolayısıyla bu 3 erkeğin ikisinde görülen bu hastalık 60'lı yaşlara geldiğimizde hemen hemen yarısına cerrahi bir prosedür hastaları karşı karşıya bırakıyor. Dolayısıyla bu kadar yaygın ve önemli bir toplumsal sağlık sorununda tedavi alternatifleri içerisinde olan HoLEP oldukça etkin bir teknik. Dünyanın her yerinde 80 gramın üzerindeki tüm prostatlar için bir enükleasyon yöntemi standart olarak kabul edilmiş durumda. Ülkemizde de yaklaşık 2017 yılından beri bu tedaviyi ben kendi kliniğimde hastalarıma uyguluyorum. HoLEP tekniğinde artık prostatın da büyüklüğüne bakılmaksızın tüm prostat büyüklüklerinde uygulanabilen, hastanede kalış süresi oldukça kısa olan, minimal kanamayla karşımıza çıkan, ereksiyon ve erektil disfonksiyon gibi yan etkileri olmayan oldukça etkin bir yöntem. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.